Bu sitcom teklifi geldiğinde tabii düşündüm. Acaba Rencide sana zarar verir mi dedim kendi kendime. Yani kabul edeyim dedim. Birkaç tane geldi teklif. E, Çakma Dadı, e, kuzenleri, kuzen Baki, bir de umutsuz ev kadınlarından teklif geldi. Ben yani ne umutsuz olurum ne ev kadını olurum dedim. Elimin tersiyle ittim onları. Yani kötünün iyisi. Çakma Dadı. Ee, benim kurallarım var dedim. Hepsini kabul ettiler. Ben de oynamaya karar verdim yani. Çünkü sahnenin tozunu bir kere yuttum.
Mardin'deki diziyi ikinci bölümde İstanbul'a getiremem. Sözleşmeye şart koydu kanal. Artık onlar da uyandı.
Şöyle bir hayal sahnesi falan çekilse, bütün oyuncular kendini İstanbul'da, Nişantaşı'nda, Cihangir'de, Beyoğlu'nda falan hayal etse nasıl fikir?
Yani koskoca Hikmet Ağa kendini Nişantaşı'nda kafede hayal edecek, öyle mi?
Haklısın Kerem ama yardımcı olmaya çalışıyorum. Çok gerginsin. Sırtını biraz ovayım, gevşe biraz.
Dadı işini de halledemedik ki. Ben çocukları bırakıp hafta sonu nasıl Mardin'e gideceğim?
Şöyle bir meditasyon hocası bulunsa, astral seyahate çıkılsa.
Diyorsun Canan ya, ne saçmalıyorsun?
Tamam, sesli düşünüyordum. Sadece bir fikir benimkisi.
Lütfen ne sesli ne de sessiz düşünme. Sen düşününce ben düşünemiyorum.
Merhaba. Ben Titanic Ajans'tan geliyorum da. E, kozmetik için.
Buyurun, bekliyorduk zaten ajanstan birisini. Siz şöyle geçin. Ben Kerem Bey'i çağırıp geliyorum.
Olur. Bu nasıl bir ev ya? Böyle evde oturulur mu? Oturulmaz kocaman. Yazın sıcak olur burası. Rutubetli olur. Kışın yani burayı ısıtmak için Kazakistan'dan doğal gaz boru hattı çekmek lazım. Boru hattı.
Ah! Ah! Ben bugün okula gidemiyorum galiba. Bugün okula gidemiyorum. Kalem saplandı. Gidemiyorum okula.
Yani eğer durum bu şekildeyse gerçekten sadece bugün değil. Yani hiçbir zaman gidemeyebilirsin.
O da olabilir. Doğru. Bana bir tane harita, bir tane tüfek, bir matara da su bırakın. Devam edin siz yolunuza. Beni burada bırakın.
Oldu canım. Kalk kendin yap. Babanın uşağı mı var?
Var tabii. Nerede o?
Çocuk haklı. Babasının uşağı var evet. Babanı çağırmaya gitti değil mi uşak? Benim geldiğimi haber vermeye gitti. Sizin bu ev kaç katlı? üç yüz dört yüz katlı falan mı? Hala gelemedi.
Hala gelemedi.